Fx fonksiyonunda f üssü x'in yerel minimum değerinin eksi 1 olması için a'nın pozitif değeri hangisi olmalıdır? Şimdi bakın soruda f fonksiyonunun minimum değeri değil, f üssü x'in minimum değeri soruluyor. F üssü x de bir fonksiyon nedir? 3x kare eksi 6ax artı 2 şeklindedir. Buna biz örneğin gx fonksiyonu diyelim. Bize g fonksiyonunun minimum değerinin eksi 1 olması için a'nın pozitif değeri soruluyor. G üssü x eşit 0 olduğu durum sorulduğuna göre 6x eksi 6a'nın 0 olması için 6x'in 6a'ya, a'nın x'e eşit olması gerektiğini görüyoruz. Dolayısıyla g fonksiyonunda x gördüğüm yere a yazarsam 3a kare eksi 6a kare artı 2 eşittir eksi 1. Buradan 3 eşittir 3a kareden a kareyi 1 ve a'yı artı 1 veya eksi 1 olarak elde ederiz. A pozitif bir değer olduğuna göre 1'e eşit olacaktır. Fx'in azalan fonksiyon olması demek f üssü x'in sıfırdan küçük olması demektir. Tabi x'in sıfırdan büyük olduğu durumda sıfırla sonsuz arası demek x'in sıfırdan büyük olması demek. Yani aşağıdaki ifadelerin türevinin sıfırdan büyük olduğu durum hangisinde geçerlidir diye soruyor. A şıkkına bakarsak türevini aldığım zaman f üssü x eksi 1 olacaktır. F üssü x sıfırdan küçük olduğundan dolayı bu daima sıfırdan küçüktür. Yani azalandır, artan değildir. B şıkkına bakarsak türevini alırsam 2x çarpı f üssü x kare olacaktır. Fx sıfırdan küçükse x sıfırdan büyük olduğu için x kare de yine sıfırdan büyük olduğundan dolayı burası da sıfırdan küçük olacaktır. Bu da azalan, artan değil. X eksi fx'in türevini alırsam 1 eksi f üssü x. F üssü x sıfırdan küçük olduğu için 1 eksi eksi ifade pozitif olduğu için artan olur. Yani doğru cevap C şıkkıdır. Diğerlerinde de 2f üssü x sıfırdan küçük, azalan. Bu da 3 çarpı fx'in karesi çarpı f üssü x olduğu için yine negatif olacaktır.
Fonksiyonun x eşit 1'de dönüm noktası bulunmaktaymış. Yani fonksiyonun ikinci türevinde 1 sıfıra eşit demektir. F üssü x'i bulalım önce. 3x kare artı 2bx artı c. İkinci türevde bu durumda 6x artı 2b. X gördüğüm yere 1 yazarsam buradan 2b'yi eksi 6 ve b'yi eksi 3 olarak bulurum. Fonksiyonun x eşit 1'deki teğetin eğimi ise yani f üssü 1 ise 1'miş. Yani x gördüğüm yere 1 yazarsam 3 artı 2b artı c eşittir 1 olacakmış. B yerine eksi 3 yazdığım zaman 3 eksi 6 artı c eşit 1'den c'yi 4 olarak bulmuş olurum. Fonksiyonun grafiğinin türevin grafiği olduğuna lütfen dikkat edelim. Şimdi türevinin grafiği verilen fonksiyonun değişim tablosunu yaparsak eksi 3'e kadar türev negatif, eksi 3 ile 6 arasında pozitif, 6'dan sonra yine negatif. Bu bize neyi gösterir? Türevin eksi olması eksi 3'e kadar fonksiyonun azalan, sonra artan, sonra yine azalan olmasını gösterir. Bakın eksi 3 noktasında bir yerel minimum, 6 noktasında da yerel maksimum değeri oluştuğuna göre hangi değer için maksimum değeri alır? 6 için. Fx fonksiyonu A'ya B aralığında pozitif olarak tanımlı ve artan demiş. Yani f üssü x'in sıfırdan büyük olması gerekiyor. Aynı zamanda fx de sıfırdan büyük. Hangisi azalan diye soruyor. Yani türevinin sıfır olduğu durum hangisi için geçerli? A şıkkına bakalım. Türevi nedir? 2f üssü x'tir. Türevi sıfırdan büyük olacaktır. 1 bölü fx'in türevi eksi f üssü x bölü fx'in karesidir. Yani fx üzeri eksi 1'in türevini aldığımızı düşünürsek f üssü x sıfırdan büyük. Fx'in karesi de sıfırdan büyük. O halde bakın ifade sıfırdan küçük olacaktır. Bu durumda B şıkkındaki fonksiyon azalandır.
Diğerlerine bakarsak türevini aldığım zaman 3 f kare x çarpı f üssü x, f üssü x sıfırdan büyük. Burası da sıfırdan büyük. Yani ne oldu? Sıfırdan büyük oldu. Bu da 2fx çarpı f üssü x yine sıfırdan büyük. E şıkkındaki ifadenin türevini aldığım zaman yine sıfırdan büyük olduğu için cevap B şıkkı. Fonksiyonun bir aralıkta türevinin sıfırdan büyük olması demek, o aralıkta artan olması demektir. Yani fonksiyon AB aralığında artandır. Bu durumda x A ile B arasında olmak üzere fa küçük fx küçük fb olması gerekir. Fa küçük fx ise fx büyük fa'dır. Yani bunu sağlayan şık A şıkkı olacaktır. Fonksiyonun bir aralıkta artan olması için o aralıkta türevinin sıfırdan büyük olması gerekir. Çarpımın türevinden birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Buradan ikinci ifadeyi eşitsizliğin sağ tarafına atarsak eksi f üssü x çarpı gx olacaktır. Bunu sağlayan şık D şıkkıdır. Eğri fonksiyonun türevinin grafiği olduğuna göre eksi 2'ye kadar türev pozitif, eksi 2'den sonra türev negatif olduğu için artı eksi şeklinde. Birinci türevin sıfırdan büyük olması demek fonksiyonun artan olması demek. Birinci türevin sıfırdan küçük olması demek fonksiyonun azalan olması demek. Dolayısıyla eksi 2 noktasında bir yerel maksimum oluşur. Dolayısıyla ekstremum noktalardan birinin apsisi sorulduğuna göre cevap eksi 2 olacaktır. Y fonksiyonu x küp bölü mutlak değer x olduğuna göre x'in sıfırdan büyük olduğu durumda mutlak değer x x'e eşit olduğu için x küp bölü x, x kare, x'in sıfırdan küçük olduğu durumda mutlak değer x eksi x olduğu için fonksiyon eksi x kare olacaktır. Fonksiyonun x eşit a'daki teğetin eğimine bakalım. Yani x eşit a'daki türev a sıfırdan büyük olduğundan dolayı x karenin türevi 2x, x yerine a yazarsam 2a'dır.
X eşittir eksi a'daki türevine bakalım. Eksi a negatif olduğu için fonksiyon eksi x kare, türevini alırsak eksi 2x. X gördüğüm yere eksi a yazarsam yine ne oldu? 2a oldu. Demek ki x eşit a ve x eşit eksi a'daki teğetlerin eğimleri birbirine eşit. Bu da bize bu noktalardaki teğetlerin birbirine paralel olduğunu gösterir. Denklemi verilen eğrinin dönüm noktasının apsisi 1'miş. Yani ikinci türevde 1 sıfıra eşit demektir bu. Önce birinci türevini hesaplayalım. 3x kare artı 2ax artı a artı 7. İkinci türev 6x artı 2a. X gördüğüm yere 1 yazarsam 6 artı 2a eşittir 0. Buradan 2a eşit eksi 6'dan a'yı eksi 3 olarak buluruz. A yerine eksi 3 yazdığım zaman büküm noktasının apsisi 1 olduğuna göre f1'i arıyorum. X gördüğüm yere 1 yazarsam 1, 1'in karesi çarpı eksi 3 eksi 3. Burası 4 çarpı 1 4, eksi 1'den ordinat 1 olarak karşımıza çıkar. Fonksiyonun x eşit 3 noktasında ekstremum noktasının olması demek, o noktadaki türevinin sıfıra eşit olması demektir. Bölümün türevi, payın türevi çarpı payda. Eksi paydanın türevi, x eksi 1'in türevi 1 çarpı pay bölü x gördüğüm yere 3 yazarsam 6 artı m 3 eksi 1 2 eksi 9 artı 3m bölü 4 eşit 0 olması lazım. Burası da bakın 12 artı 2m eksi 9 eksi 3m bölü 4 olacaktır. Eksi m artı 3 eşit 0'dan m 3 olarak bulunur. Fonksiyonun x eşit 2 ve 3'te yerel ekstremum değerleri olması için o noktadaki türevlerinin sıfıra eşit olması lazım. Yani f üssü x'i önce hesaplayalım. 1 bölü 3 çarpı 3x kare eksi 2mx artı n.
Buradan 3'ler sadeleştirdiğimiz zaman x kare eksi mx artı n fonksiyonun birinci türevi. Fonksiyonun birinci türevinde x yerine 2 yazarsam 4 eksi 4m artı n 0 olması lazım. X yerine 3 yazarsam da yine birinci türevin 0 olması gerek. Eksi 6m artı n eşittir 0. Bu iki denklemin ortak çözümüyle n eksi m değerini 7 bölü 2 olarak bulurum. Fonksiyonun azalan olması için türevinin sıfırdan küçük olması gerekir. Fonksiyonun türevini alıyorum. Bölümün türevinden payın türevi k çarpı payda eksi paydanın türevi 1 çarpı pay bölü paydanın karesi. Sıfırdan küçük olmasını istiyorum. Buradan bakın yukarısı kx artı k'nın karesi eksi kx eksi 1 bölü x artı k'nın karesi. Buradan kx'ler gitti. K kare eksi 1'de k eksi 1 ile k artı 1'in çarpımı bölü x artı k'nın karesi. Şimdi bunun sıfırdan küçük olması için x artı k'nın karesi daima pozitiftir. O zaman yukarıdaki ifadenin eksi olması gerekir. K eksi 1 çarpı k artı 1 sıfırdan küçükse işaret tablosunu oluşturduğum zaman kökler eksi 1 ile 1 olmak üzere işaret artı eksi artı şeklinde olacaktır. Yani eşitsizliğin sıfırdan küçük olduğu yer eksi 1'e 1 aralığıdır. Cevap C şıkkıdır. Fonksiyonun artan olması demek, türevinin sıfırdan büyük olması demek. F üssü x 3x kare artı 12x artı k. Bunun sıfırdan büyük olması gerekiyor. K için hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi ikinci dereceden denklemin sıfırdan büyük olması için bir kere ne olması lazım? Delta'nın sıfırdan küçük olması lazım. Yani x eksenini kestiği nokta olmaması lazım. Reel kök olmaması için. Buradan delta b kare eksi 4 ac 12'nin karesi eksi 4 çarpı 3 çarpı k'nın sıfırdan küçük olması için 12'nin karesi küçük 12k olması gerekir. Her iki tarafı 12'ye bölersem 12 pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmez. Buradan 12 küçük k yani k'nın 12'den büyük olması gerektiğini görüyorum.
Fonksiyonun grafiği apsisi eksi 4 olan noktada x eksenine teğet demiş. Yani fonksiyon eksi 4 noktasında x eksenine teğetse o noktadaki türevin 0 olması gerekir. F üssü x nedir? 3x kare artı 2ax'tir. X gördüğüm yere eksi 4 yazdığım zaman 16 çarpı 3 48 eksi 8a eşit 0'dan 8a 48 ve a'yı 6 olarak bulurum. Aynı zamanda grafik eksi 4'e 0 noktasından geçtiğinden dolayı f eksi 4'ün 0 olması gerekir. X gördüğüm yere eksi 4 yazarsam eksi 64 artı 16a artı b'nin 0 olması gerekir. A yerine de 6 yazıyorum. Buradan 32 artı b eşit 0'dan b değeri eksi 32 olarak karşımıza çıkar. Şimdi bir fonksiyonun birinci türevinin 0 olduğu x değerleri için ekstremum değerler bulabilirim. Birinci türev 3ax kare artı 2bx artı c'dir. Yani ikinci dereceden bir denklem karşımıza çıktı. Bu bir parabol olduğuna göre parabol x eksenini kesmezse fonksiyon 0 değeri almaz. Dolayısıyla kesinlikle ekstremum değeri var diyemem. Parabol daima x ekseninin üst tarafındaysa veya daima x ekseninin alt tarafındaysa x eksenini kesmeyeceğinden, dolayısıyla sıfıra eşit olmayacağından yerel minimum ve yerel maksimum noktası her zaman olmayabilir. Fakat bunun da türevini aldığım zaman ikinci türev 6ax artı 2b olduğundan bunu sıfıra eşit dediğim zaman belli bir noktada ikinci türevin sıfır olduğunu görüyorum. Bu da büküm noktasının olduğu anlamına gelir. Yani cevap A şıkkıdır. Eğrilerin ekstremum noktalarının geometrik yeri. Ekstremum noktalar fonksiyonun türevinin sıfır olduğu noktalardır. X'e göre türev alırsam 2x eksi 2a'nın sıfır olması için x'in a ya da a'nın x olması gerekir. O halde ben a gördüğüm yere x yazarsam y eşittir x kare eksi 2x çarpı x, 2x kare artı x, yani eksi x kare artı x ekstremum noktaların geometrik yerini verecektir. A değişken olmak üzere y eşittir x kare eksi ax artı a eğrileri birer parabol belirtir. Parabolün ekstremum noktası tepe noktası olduğuna göre tepe noktasının koordinatları bize ekstremum noktaları verecektir. Tepe noktası parabolde eksi b bölü 2a ve bunun fonksiyon için aldığı değer olduğuna göre Tepe noktasının apsisi eksi x'in katsayısı eksi 2a bölü 2 çarpı x karenin katsayısı. Yani buradan bakın ne oluyor? Apsis a oluyor. X gördüğüm yere a yazarsam a kare eksi 2a kare artı a şeklinde olacak. Yani tepe noktasının koordinatları a'ya eksi a kare artı a ise, yani a x ise eksi a kare artı a da y ise y eşittir eksi x kare artı x eğrileri ekstremum noktaların geometrik yeri olacaktır. A noktası fx fonksiyonunun yerel minimum noktası ise A noktasında fonksiyonun türevinin 0 olması gerekir. Aynı zamanda f3'ün eksi 1 olduğunu görüyoruz grafikten. H fonksiyonunun 3 noktasındaki türevi sorulduğuna göre h üssü x'i hesaplamam lazım. Bölümün türevi payın türevi çarpı payda. Eksi paydanın türevi x'in türevi 1 çarpı pay bölü paydanın karesi olduğuna göre x gördüğüm yere 3 yazarsam buradan f üssü 3 çarpı 3 eksi f3 bölü 3'ün karesi 9 bize sonucu verecektir. F üssü 3 0 olduğuna göre 0 eksi eksi 1 1 bölü 9 doğru cevaptır.